Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlerle birlikte Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlanmış olduğu Fen Bilimleri çalışma sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, hemen birinci soruyla başlayalım. Dünya kuzey ve güney kutup noktalarıyla yerin merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmektedir diyor. Günlük hareketini yapar. Bu dönmenin sonucunda biliyorsunuz ne oluşuyor arkadaşlar? Gece gündüz oluşmaktadır. Dünyanın yirmi dört saatte tamamladığı günlük hareketlerinin nedir? Bazı sonuçları vardır diyor. Burada yönleri vermiş, güneş ışınlarını vermiş. Şurada bir de ne vermiş? Beyaz nokta vermiş arkadaşlar. E, verilen bilgiler ve yukarıdaki şekil dikkate alındığında dünya üzerindeki beyaz bölge ile ilgili diyor. Bakalım e, burada ilgili ne soruyor? Hangileri doğrudur demiş. Önce soruya baktık. Hemen biri okuyalım. Güneş ışınları ilk olarak beyaz bölgenin doğu tarafına ulaşır. Şimdi güneş ışınları buradan geliyor. Doğrudur. Dönme yönü nasıl arkadaşlar? Bu şekilde bakın. E, şu şekilde dönüyor dönme yönü. Bu şekilde döndüğüne göre arkadaşlar nedir? Burası e, cismin arkasıdır. Burası nedir? Önüdür. Yani şöyle devam ettiği zaman arkadaşlar güneş ışınlarını ilk ne taraf görür arkadaşlar? Doğu taraf görecektir. Yani şu tarafı ne olacaktır? Görebilir. Şöyle dön, döndüğü zaman arkadaşlar ilk ne olacaktır? Doğu tarafı e, güneş ışığını alacaktır. Bu doğrudur arkadaşlar. E, yıl boyunca eksen eğikliğinin sonuçlarından etkilenir. Eksen eğikliğinin sonuçları neydi arkadaşlar? Mevsimlerin oluşmasıydı. Burası nedir arkadaşlar? Yıl boyunca mevsimlerin oluşmasından etkilenir. Bazen kış, bazen yaz, bazen ilkbahar, bazen sonbahar. Yani ne olur? Bütün mevsimlerden etkilenir. Bu da doğrudur. E, güneşin karşısında aynı konuma gelmesi için diyor yirmi dört saat geçmesi gerekir. Evet. Buranın e, aynı konuma gelmesi için arkadaşlar tam bir tur atması lazım. Bu tam bir de tur da nedir? yirmi dört saat sonra olur. O yüzden nedir? Ee, bu da doğrudur arkadaşlar. Her üçü de doğru olduğu için arkadaşlar cevabımız D seçeneği. İkinci soruya geldik arkadaşlar. Kuzey yarımküredeki bir bölgeye ait beş günlük hava tahmini görselde verilmiş. Bakalım yirmi bir Haziran pazartesiden başlamış. yirmi iki Haziran, yirmi üç Haziran, yirmi dört Haziran ve yirmi beş Haziran Cuma'ya kadar bir haftalık burada vermiş. E, baktığımız zaman arkadaşlar Kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da hangi mevsim var arkadaşlar? Yaz mevsimi var. Yaz mevsimi olduğu için arkadaşlar burada parçalı bulutlu, yağmurlu, güneşli, güneşli, çok bulutlu şey yazmış. Verilen hava durumu tahminine göre bu bölgeyle ilgili diyor aşağıdakilerin hangisi kesinlikle söylenemez diyor. Bu kesinlik ifade ediyor. Şimdi yirmi bir Haziran tarihi biliyorsunuz gündüzün en uzun olduğu, gecenin en kısa olduğu zamandır arkadaşlar. <coughs> Yani yaz başlangıcıdır. yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler ne yapar? Kısalmaya başlar, geceler uzamaya başlar. Bakalım. <coughs> Yengeç dönencesi üzerinde e, bir yerdedir diyor. E, olabilir arkadaşlar. E, yani kuzey yarımkürede bir ne var zaten? Yengeç dönencesi var. Oralarda bir yerde olabilir. <coughs> Kesinlikle söyleyemez diye bir şey olmaz burada. Gündüz süreleri gitgide uzamaktadır diyor. Şimdi gündüz süreleri arkadaşlar yirmi bir Haziran'dan sonra yirmi bir Haziran'da en uzundur. yirmi bir Haziran'dan sonra ne yapar? Gündüz süreleri kısalmaya başlar. Gitgide uzamaktadır. Bu söylenemez arkadaşlar. Kesinlikle söylenemez. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. Yükselici hava hareketleri beklenmektedir. Şimdi bakalım sıcak. Bakın arkadaşlar sıcak hava olduğu için ne olur? Yükselici hava hareketleri burada görülür arkadaşlar. Bu da nedir? Doğrudur. Ee, yaz mevsimi dedik. Zaten onu söylemiştik arkadaşlar. Bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruda arkadaşlar. E, talasemi e, majör, yani e, Akdeniz anemisi arkadaşlar. Ülkemizde oldukça sık görülen kalıtsal hastalıklardan e, birisidir. Yapılan çalışmalara göre Türkiye genelinde kırk elli kişiden biri, Antalya ve Adana bölgelerinde ise her on kişiden biri bu hastalık genini bulundurmaktadır diyor. Diğer kalıtsal hastalıklarda olduğu gibi hem anne hem anne hem de babanın bozuk ve çekinik karakterli alleli taşıması sonucunda doğacak çocukların yüzde yirmi beş ihtimalle hasta olabilmektedir diyor. Akraba evliliği e, bu tür hastalıklara ait hatalı genlerin bir araya gelme ihtimalini arttırdığı için bu hastalığın toplumlarda görülme olasılığı da artmaktadır diyor. <laughs> Şimdi e, bu hastalıkla ilgili arkadaşlar şöyle baktığımız zaman e, nedir? Çekinik genine taşınan bir hastalıktır. Şimdi çekinik genine taşınan bir hastalık olduğu için arkadaşlar hem anne hem de babada arkadaşlar çekinik karakterde bulunursa yüzde yirmi beş ihtimalle hasta olabilmektedir. Hemen onu şurada gösterelim. Ee, anne de e, A A, baba da A A, yani bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar buradaki küçük a yani e, çekinik gen nedir? E, hastalık genidir. Şimdi bunlar çaprazlandığı zaman sonuç ne olur bakalım şöyle. Bu şekilde yapıyoruz. Bildiğimiz e, heterozigot çaprazlama arkadaşlar. Evet, şuradaki gen nedir arkadaşlar? Hasta. Bu hasta bireydir. Bunlar taşıyıcı birey arkadaşlar. Bu da nedir? Sağlamdır. Bunlar da nedir? Taşıyıcıdır arkadaşlar. Aynı anne babada olduğu gibi. Taşıyıcı hasta demek değildir arkadaşlar. Hasta her ikisinde çekinik olarak bulunduran gen demektir. <clears throat> Talasemi hastalığı akraba evlilikleri dışında görülmeyen bir hastalıktır demiş. Hem akraba evliliklerinde hem de diğer durumlarda bakın oldukça sık görülen bir hastalıktır arkadaşlar. Bu nedir? Yanlıştır.
E, talasemi hastası birey hastalık geni bakımından homozigot e, baskındır demiş. E, talasemi hastası birey e, hastalık geni bakımından homozigot baskındır. Şimdi arkadaşlar homozigot baskın demek arkadaşlar nedir? E, büyük A büyük A'yı ne yapar? Temsil eder. Ama e, nedir? Talasemi hastası birey e, homozigot e, baskın değil, çekinik olması lazım. Şurası şurada bir nedir? E, yanlış ifade kullanılmış. Şurası ne olması lazım? Çekinik. Yani şuradaki A A'yı temsil ettiğine göre bu nedir? Burada homozigot çekin olma, çekinik olması gerekirdi arkadaşlar. C seçeneğine bakalım. E, talasemi hastası anne ve baba diyor. E, talasemi hastası anne ve baba hastalık geni bakımından homozigottur. Şimdi hasta nasıldı arkadaşlar? Küçük a küçük a'ydı. Şimdi anne ve baba ikisi de bu şekilde yazabilirsek arkadaşlar. Anne babayı ne olur bunlar? İkisi de talasemi hastası olursa arkadaşlar nedir? İkisi de hastalık, hastalık bakımından homozigot olur. Bu doğrudur arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Talasemi hastalığı genini taşıyan anne babanın taşıyan diyor arkadaşlar. E, tüm çocukları hasta olur. Bakın şunlar zaten nedir? Taşıyıcıdır arkadaşlar. Şunlar böyle şöyle yazalım. Bunlar nedir? Taşıyıcıdır. Bunların e, çocuklarının hepsi arkadaşlar hasta olmaz. Görüyorsunuz yüzde yirmi beş oranında ne yapar? Hasta olur. Zaten burada ne yapıyordu? Söylüyordu. Bu nedir? Yanlıştır. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorudayız. E, beyaz kıllara sahip e, Himalaya tavşanının sırt kısmındaki kıllar kazılıp kesilen kısma buz torbası bağlanınca arkadaşlar bir süre sonra e, buz torbasının altından e, yeni kılların siyah renkte çıktığı ne yapıyor? Görülüyor şurada gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki olay nedir baktığımız zaman arkadaşlar buranın <laughs> e, şeyini sıcaklığını değiştirdiğimiz zaman olmuş kıllar siyah çıkmış. Burada nedir? Modifikasyon olduğunu burada ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Modifikasyon diyoruz biz buna. Ne oldu? Sıcaklığa bağlı olarak sıcaklığa bağlı olarak buradaki kıllar ne oldu? Değişti. Biz bu tavşanı arkadaşlar böyle soğuk bir yere götürsek ne olur? <coughs> Buradaki bütün kıllar ne olurdu? Siyah olurdu arkadaşlar. Verilen olayla ilgili diyor, aşağıdakilerin hangisi genlerin işleyişi bakımından benzerlik göstermektedir? Yani modifikasyon zaten arkadaşlar genlerin işleyişi demektir. Yani burada hangisi e, modifikasyondur diye soruyor. Arı sütüyle beslenen işçi e, dişi larvanın kraliçe, çiçek tozuyla yani polenle beslenen dişi larvanın işçi arı olması. Bu da arkadaşlar beslenmeyle alakalı nedir? Modifikasyondur arkadaşlar. Yani benzerlik göstermektedir. Burada cevap ne oldu? A seçeneği oldu. Diğerlerini de kontrol ediyoruz. Tütün ürünlerinin kullanan bireylerin kanser hastalarında daha sık görülmesi arkadaşlar. Bununla hiç bunun e, alakası yoktur. Bu hastalıktır zaten. E, Köpek balığının sırt ve karın bölgelerinin renginin farklı olması, bu modifikasyonla onun yine nedir? Alakası yoktur. Onların kendi renkleridir. E, bu kalemin renk değiştirmesi, bu da nedir? E, bir adaptasyondur bunlar, bu da arkadaşlar. O yüzden e, benzerlik gösteren nedir arkadaşlar? A seçeneği. O yüzden cevabımız A. Beşinci soruda arkadaşlar. üç farklı madde için şu açıklamalar yapılıyormuş. Verilen açıklamalara göre bu maddelerden hangileri bileşik olabilir? Bakalım arkadaşlar. Bileşikler ne yapıyordu? Kimyasal tepkimeler sonucunda oluşuyordu. Bakalım K maddesinin oluşumunda diyor yeni özellikler ortaya çıkar. Biliyorsunuz kimyasal tepkimelerde yeni madde oluştuğu zaman ne olur arkadaşlar? Kimyasal tepkime diyoruz. Eğer yeni bir madde ortaya çıkıyorsa bu yeni madde de nedir? Bileşik e, ne yapabilir? Olabilir arkadaşlar. Bu da nedir? Doğrudur. Yeni madde dediği için e, L maddesi kendini oluşturan maddelerden farklı kimyasal özellik ne yapar? Taşır diyor. Şimdi arkadaşlar bileşikler oluştuğu zaman ne yapar? Kendini oluşturan maddelerin özelliklerini taşımaz. O yüzden L maddesi diyor kendini oluşturan e, maddelerden farklı kimyasal özellik taşıyormuş. O yüzden bu nedir? Bileşik olur. <coughs> M maddesi diyor oluşurken ısı çıkışı gerçekleşmiş. Yani kimyasal bir olay gerçekleşmiş. Bundan sonra M maddesi oluşmuş. Demek ki M maddesi nedir? Bileşiktir arkadaşlar. bir, iki, üç nedir? Hepsi bileşik olabilir. O yüzden cevabımız D seçeneği. Altıncı soruda arkadaşlar. Bir öğrenci diyor Y, Z, T kaplarındaki sıvıların asidik mi yoksa bazik mi olduğunu anlamak istiyormuş. Yararlanacak bilgiler aşağıdaki gibiymiş. P H değeri yaklaşık yedi olan e, nötr lahana e, çözeltisinin rengi mordur. Kırmızı lahanadan elde ettiğimiz çözeltinin rengi e, ilave edildiği sıvının P H değerine bağlı olarak değişiyormuş. P H değerinin düşük olması e, yani asidik olması durumunda arkadaşlar çözeltinin rengi kırmızı oluyormuş. E, bunu biliyoruz. E, yediden yüksek P H değerinden çözeltinin rengi mordan e, neye dönüşüyormuş? Maviye. Çok daha yüksek olursa arkadaşlar yeşile dönüşüyormuş. Yani asidik olduğu zaman arkadaşlar çözelti kırmızıya, bazik olduğu zaman e, kuvvetli baz olursa yeşil oluyormuş, zayıf baz olursa maviye oluyormuş. Bakalım şimdi. Öğrenci kırmızı lahana suyunu çıkarıp üç farklı sıvıya damlatıyormuş. Yaptığı deneyin sonucu aşağıdaki gibi demiş. Y kabındaki sıvıya lahana suyu döküldüğünde karışım yeşil renge dönüşüyormuş. Yani o zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Kuvvetli baz. Kuvvetli baz olacak arkadaşlar. Yani bu da ne olabilir? Ee, on iki, on üç veya on dört olabilir arkadaşlar P H değeri. Ee, Z kabındaki sıvıya lahana suyu döküldüğünde karışım kırmızı rengi alıyormuş. Bu nedir? Asit o zaman arkadaşlar.
Ee, T kabındaki sıvıya lahana suyu döküldüğünde karışım mavi renge dönüşüyormuş. Mavi renk olduğu zaman baz. O zaman ne olur? Zayıf baz olması lazım arkadaşlar. Zayıf baz. Şimdi bunlara bakalım. Buna göre kaplarda bulunan sıvılar aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi birincisinde ne demiştik? Kuvvetli baz. Yani on iki, on üç, on dörtten biri olacak. Y kabında. Ee, on iki, on üç, on dörtte ne var arkadaşlar? Şöyle bakalım hemen. on iki, on üç, on dörtte. Lavabo açıcı var mı arkadaşlar? Var. Kahve e, arkadaşlar kahve burada olduğu için kahveyi eliyorum. Kahve nedir? Asidiktir. Kahveyi eledim. Süt de asit zaten biliyorsunuz. Yumurta beyazına baktığımız zaman dokuzdur arkadaşlar. dokuz nedir? Kuvvetli asit, şey kuvvetli baz değildir arkadaşlar. Onu da ne yaptım? Eledim. E, cevap ne oldu? Direkt B seçeneği oldu. E, diğerine de kontrol edelim arkadaşlar. Z'de ne demiştik biz? Z asit demiştik. Limon e, nedir burada? Bunu artı koyalım. Limon suyu da nedir? Asittir. E, geldik şimdi arkadaşlar e, T kabına. T kabında ne vardı arkadaşlar? Zayıf baz vardı. E, bakalım mide ilacı nerede arkadaşlar? Zayıf baz mı? Evet, on numara olduğu için nedir? Zayıf bazdır. Bu da doğrudur. Cevabımız B seçeneği oldu. yedinci sorudayız. E, grafikte diyor üç farklı elementin son katmanlarına sahip olduğu elektron sayıları verilmiştir. Son katmanlardaki elektron sayısı arkadaşlar onların gruplarını ne yapar? Bize verir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi kesinlikle yanlıştır diyor arkadaşlar. Önce bunların gruplarını bulalım arkadaşlar. Burada ne varmış? K'nın son katmanında sekiz elektron var. O zaman bu nedir? sekiz A grubudur diyebiliriz. Ee, L'de iki elektron varmış. Ne yapabiliriz? iki A grubu. M'de de arkadaşlar üç elektron varmış. Bu da nedir? üç A grubundadır. Bunların gruplarını buradan kolaylıkla bulabildik. Ee, K sekiz A grubundadır demiş. Doğrudur. L iki A grubunda demiş. Doğrudur. E, grup numarası en büyük olan M'dir demiş. Grup numarası en büyük olan nedir? K'dır arkadaşlar. Bu nedir? Yanlıştır. <clears throat> Atom numarası en büyük olan e, K'dır demiş. Atom numarası arkadaşlar e, grup numarası büyük olan atom numarası ne olur? Büyük olur arkadaşlar. iki A, üç A. E, bu kesinlikle yanlış değil. E, burada arkadaşlar büyük olmayabilir mesela K. <coughs> Örneğin sekiz A grubundaki helyum mesela üç A grubundaki başka bir elementten daha da küçük olabilir atom numarası ama kesin değildir yani. O yüzden e, burada grup numarası en büyük M'dir demiş. Bu nedir? E, kesinlikle yanlıştır. Grup numarasının zaten burada K olduğunu görüyoruz. Cevabımız C seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, sekizinci ve son sorudayız. Metin diyor kirlenmiş e, mermer mutfak tezgahının üzerinde ismi yazmayan üç şişenin içindeki malzemelerden seçerek mermere zarar vermeden temizlemek istiyormuş arkadaşlar. Mermere zarar vermeden temizlemek istiyormuş. Şimdi mermere hangisi zarar verir arkadaşlar? Asitler e, mermere ne yapıyor? Zarar verir. E, demek ki e, buradaki maddenin asit olmaması gerekiyormuş.
Maddelerin asidik veya bazik <laughs> olup olmadıklarını belirlemek için aşağıdaki testleri yapmış. Burada belirteçleri vermiş arkadaşlar. Bunu kullanacağız burada. K sıvısına metil oranj damlatıldığında kırmızı renge dönüşüyormuş. Buradan hemen bakıyoruz arkadaşlar. Metil oranj damlatıldığında kırmızı olan nedir? Asit. O zaman buraya ne yazıyorum? Asit yazıyorum. A. L sıvısına fenolftalein damlatıldığı zaman pembe renge dönüşüyormuş. Şimdi arkadaşlar fenolftalein damlatıldığında pembe renk veren kimdir? Hemen bakıyoruz yukarıda baz. Buraya ne yazdık? Baz yazdık. E, ma, e, M sıvısına arkadaşlar mavi turnusol kağıdı daldırıldığında turnusol kağıdı kırmızı oluyormuş. Mavi turnusolu kırmızı yap, ne yapar arkadaşlar? Asit. Buraya da asit yazdık. Şimdi maddelerin ne olduğunu belirledik. Şimdi geldik sorumuzu çözmeye. Şimdi ne yapıyordu? Mermer tezgahı arkadaşlar zarar veren neydi? Asit. O zaman biz baz kullanacaktık. O zaman baz hangisidir arkadaşlar? L sıvısı. O zaman biz L sıvısını kullanmamız lazım. E, L nerede var? Burada var. Cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Sorularımız bitti arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer illerin sorusunu da çözüyorum. E, lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.